Merhabalar, ben Semih. Carp and Camp kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle normalde yürüyüş yapacaktık, <laughs> tırmanış yapacaktık. Fakat hava şartlarından dolayı plan değişti. Farklı yerlere geldik. Bulgaristan'daki Manastır Kilisesi'ne geldik. Burayı sizlere göstermeye çalışacağım. Çok fazla yağmur yağıyor. Çekebildiğim kadar çekeceğim.
Ben telefonu nasıl çıkaracağım lan şimdi?
Burası neresi Ertan abi şimdi?
Burası çok ünlü Rilski Manastır. Evet, şansımıza hava da çok güzel.
Buraya hacı olmaya mı geliyorlar? Hacı olmaya mı geliyorlar manastır ya?
Yo, hacı değil mi? Bir okuyalım bari oraya. Haklıya за езерата излезахме. Къде стигнахме? Направо.
Niyama kısmet. Şöyle gezdireyim sizleri. Artık şans mı diyelim? Gerçekten şansımız yokmuş. Olsun ama buraya geldik. Yine sizlere bir şey göstermeye çalışacağım. Bu da bizim ekip. İçeride kamera kullanmak yasak. Ben giriyorum. Video burada yarım keseceğim, sizlere gösteremeyeceğim, kusura bakmayın.
Ücretliymiş. üç lira istiyorlar girişe. Ayrat. <laughs> Tam dağların ortasında, yeşilliğin ortasında yapmışlar burayı. Aslında hiç bakmadım hangi tarihte yapmışlar, araştırmadım çünkü buraya geleceğimiz planında yoktu, planlarda yoktu. Sonradan hava şartlarından dolayı ilk buraya geldik. Şimdi bilmiyorum, bir mağaraya gidecekmişik sanırım. Orada da çekim yapmaya çalışacağım. Şu ağaca bakın ya, ne güzel. İnsanlar zamanında dağın ortasına, yamaçlarına burayı inşa etmişler. Burası bizlerdeki medrese gibi bir yer. Hristiyanların eğitim gördüğü, dini eğitim gördüğü yerler. Yani muhakkak Bulgaristan'a yolunuz düşerse gelip görün derim. Hem yeşili, hem doğası, hem tarihi çok güzel. İçeri girip göstermek istiyorum sizlere ama kamera açamıyorum. Yasak kamera açmak ya da bilmiyorum, bir ücret veriliyordur büyük ihtimalle. Şuraya bakın ne güzel. Yağmur da dindi bu arada. Ve ilgimi, ilgimi çeken şey oldu. Çok fazla çeşme var her köşede neredeyse.
Ekip liderim geliyor. Ertan Bey, bu maaşlara ne zaman zam yapılacak?
Vay, kamera altında tehdit. Şöyle bir gezelim istersen. Çok güzel burası. Sen gezmemişsin. Şu boynuzun altında durabilirsin. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar hazır Ertan Bey de burada. Maaşlara zam yapılmasını istiyorsak aşağı yorum yazabilir miyiz? Maaşlara zam yapalım diye.
Maaşlara zam. Maaşlara zam. Keşke babamın firması olsa da yapsak. Şöyle bir gezelim istiyorsanız.
Gezelim.
Keşke biraz tarih okuyaydık da bilgi vereydik.
İşte ben okumadım.
<laughs>
E çünkü buraya geleceğimizi bilmiyorduk.
Evet, hazırlıksız yakalandık. Bütün bilgi Yedi Göller için.
Evet. Normalde Yedi Göllere gidecektik de hava şartlarından dolayı iptal oldu. Buraya geldik. Ama şu an güzel gidiyor. Birkaç video çıkartabilirim buradan sanırım. Bölüm bölüm. Şirket sağ olsun biraz paraya kıydı sanırım da bizi gezdirmeye kalkıştı fakat planları tutmadı. Hava durumu
Yani yine gol olmadı.
şartları, evet yine gol olmadı. Yine bekliyoruz şirketten. Şurası mezarlık.
Okuyalım isterseniz. Neofit Rilski.
Rilski. bin yedi yüz doksan üç bin sekiz yüz seksen bir. Atatürk'ün doğduğu yılda vefat etmiş.
Vay, hemen benzerliği yakaladınız.
Biliyorsunuz zaten Hristiyanların mezarları bu şekilde. Bizler gibi değil. Kıble yok. Nereye denk gelirse gömüyorlar. Ama güzel bir yer. Ben beğendim.
Tanıdım ya.
Şuraya bak. Ahşap her şey. Neredeyse her şeyi ahşaptan yapmışlar.
Şöyle isterseniz ilerleyelim. Suyunu için Semih Bey.
Evet, onu dedim.
Bakarsınız kısmetinize kalır.
Her köşede şey var. Ay evet.
Ben inşallah bu sene yine gelip oraya Tekrar
Bozuk para atalım mı? altmışlar dur bakalım. Atamayacağım. on kuruşum var.
on kuruş mu olsun. Niyet önemli.
<laughs>
Tamam. Hadi. Dileğini söyleme.
Burada kalıyorlar mı?
Burada bildiğim şeyler kalıyormuş.
Papa, papazlar kalıyor.
Tam diyecektim de papazlar.
Çünkü temizlikçiler eşyaları taşıyor.
Dini bütün papaz kardeşlerimiz.
Ama güzel bir yer yapmışlar.
Çok meşhurdur bu.
İşin ilginci hep de şeyler e, böyle kiliseler nedense insanların daha uzak yerlere yapılıyor. Şehirlerden artık
Dünyanın nimetlerinden kaçıyorlar desek.
o olabilir.
Şeytana uymasınlar diye önemli.
Bu ne kulesi acaba?
Video açıklama varken yakalayalım seni.
Takalım peşlerine.
Anlatımı bedavaya gitmesin.
<laughs> Hediyelik eşya. Şöyle resimleri göstereyim. Tavanlara kadar mevcut. Hazreti İsa.
Güneş açtı ya, şansa bak ya.
Demesinler şimdi geri dönüyoruz asıl yere diye.
Keşke deseler.
Bence de keşke deseler.
Ama lift kapalıymış.
Ee, bugünlük bu videonun bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Onları seri seri olarak sizlere aktaracağım. Dediğim gibi değişiklik oldu. Bu değişiklikten dolayı buraya gelmek durumunda kaldık. Ama çok güzel e, videolar çektim. Birkaç bölüm çıkacağını umuyorum. Şimdi birazdan başka yere gideceğiz. Onun da videosunu çekeceğim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like vermeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, doğada kalın, hoşça kalın.